Günümüzde ürünler her zamankinden daha fazla stile ve karmaşıklığa sahiptir. Ancak geleneksel modelleme araçlarıyla tasarım fikirlerini işlevsel C A D modellerine dönüştürmek zor olabilir. üç D Sculptor, sınırsız tasarım olasılıklarının kilidini açan daha basit, serbest biçimli bir yaklaşım benimsiyor ve internete bağlı herhangi bir cihazda bir tarayıcı yardımı ile alt bölüm modellemesi sunuyor. Dan Designer'ın en yeni Sea Scooter tasarımı için şık bir dış görünümü tamamlamak üzere üç D Sculptor'daki X-Shape uygulamasından nasıl yararlandığını görelim. Dan'in yeni oluşturacağı bileşen birkaç referans görsel ile başlıyor. Alt bölüm modellemesi, tasarımın herhangi bir noktasında tek biçimli olarak veya bir sınırlayıcı kutuyla ölçeklenebilen ilkel bir şekil veya yüzeyle başlar. Akla gelebilecek herhangi bir şekli şekillendirmek için alt bölüm öğelerini ekran manipülatörüyle itin, çekin, ölçekleyin ve döndürün. Kenarları ekleyin veya kaldırın ya da daha yerelleştirilmiş kontrol için yüzleri alt bölümlere ayırın. Eğrilik sürekliliği baştan sona korunur. Ancak keskin kenarlara ihtiyaç duyulursa bir kırışık ekleyin ve anında ayarlamalar yapın. Açılır bildirimler ve yerleşik görev yönetimi tasarım projelerinde işbirliği yapmayı kolaylaştırır. Takım arkadaşları yorum ekleyebilir, modelleri paylaşabilir ve birbirlerinin ilerlemesini takip edebilir. Alt bölüm öğelerini diğer bileşenlerden çizimlere veya model geometrisine hizalayın ve sayısal girdilerle yüksek düzeyde hassasiyet elde edin. Değişiklikleri otomatik olarak yansıtmak için simetriyi açın. Extrude komutuyla daha fazla malzeme ekleyin veya tamamen yeni bir alt bölüm gövdesi ekleyin. Kement aracıyla düzensiz seçimler yapın ve alt bölüm öğelerini doğrudan ekranda çizilebilecek bir eğriye hizalayın. Bazen bir alt bölüm gövdesini manipüle etmek yüzeylerin kesişmesine neden olur. Kafes inceleme aracı bu sorunları izole eder ve kafes görünümü sorunlu alanları iyileştirmeyi kolaylaştırır. Net yüzey komutu modelde önceden ayarlanmış eskizlere ve eğrilere dayalı alt bölüm yüzeyleri oluşturmak için mükemmeldir. Yeni yüzeyin parametreleri onu şekle sokmadan önce ayarlanabilir. Aktif alt gövde veya yüzeyin belirli alanlarını izole etmek için çalışma bölgesini açın. Birden fazla alt bölüm gövde bir ana modelde birleştirilebilir ve üretim için ayrı bileşenlere bölünebilir. Tasarımı teslim etmek, güncellenen modeli göreve sürükleyip tamamlamaya taşımak kadar kolaydır. İmalat ayrıntılarına eklenmesi X-Design veya SolidWorks Desktop'ta yapılabilir. Böylece tasarımcılar her zaman kendi seçtikleri uygulamada çalışabilirler.
C-Sculptor'ın tasarımı gelişmeye devam ederken yerleşik veri yönetimi ile yeni bir revizyon yapın veya tamamen yeni bir konsepti keşfetme zamanı geldiğinde bir dalını oluşturun. üç D Sculptor'ın serbest modelleme ortamı her zamankinden daha kolay karmaşık şekiller ve yüzeyler oluşturmanıza olanak tanır. Tasarımlarınızı konseptten üretime taşımak için ekip arkadaşlarınızla işbirliği yapın. Tüm bunları internete bağlı herhangi bir cihazdan yapabilirsiniz.